Salam əziz dostlar, MƏHƏMMƏDƏLİ OYUNDA kanalına hamınız xoş gəlmisiniz. Bu gün də sizlərə Minecraft Pocket Edition'da e, da dördüncü bölümlə qarşında, qarşınızdayıq. E, görə bu bölüm başımıza nələr gələcək, nələr gəlməyəcək. Bəli, qaldığımız yerdən davam edirik. E, açıl hadi. La açıl. Ha. Heh. Eh, mükemmel ya. İlk kez akşam olmadı. Neyse. He, bu bölüm ne edir? Bu bölüm gedirik biraz uzaklardan. O keçən bölüm dediğim gibi. Aha, tabakta bak, üç tane kaldı böyle. Eee, dedik var, tamam. Özümüze bir tane qazma düzəldək. Ondan qaçacağıq bildiniz ki. İndi. Yalnız şu əti də atıb ye. Yemək də istəmirəm. Neyse. Hop. Hop. Yalnız o neredeydi? Hmm. Şuralarda bir yerin. Ha, şurada. Ama gerçekten he. Bir de dedik ki oğlum olmaz öyle bir şey. Oradan çıktı yani. Neyse. Ee, belki demir de tapmamış. Şöyle zireh, zirehimiz de yoktu hele ki. Hop, hop. Şu qamışları alacağım. Çünkü bu qamışları tapabilirsiniz. Çətin olur. Yani su sahələrində də iki tane düşdülər. Oha. Geliyor mu kardeş? Gel bakalım kardeş. Yürü git. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum ölsene artık. Aha. Biz. Vallahi düştü. Oğlum oğlum yürü git Allah'ını seversen ya. Yürü git Allah'ını seviyorsan ya. Oğlum yürü git ya. Bir koymadınız lan. Ama bayağı da işlemiştiyse. Şöyle inelim. Evet, indik. Ee, dur şunları da alayım hemen. Şu zombilere bak ya, Allah Allah, bize rahat vermediler ha. Bizim vermiyorlar ya. Bunlar var terbiyesizler. Bir de şurada var, burada üç tane var. Galiba tamam. Şimdi ee, aa, point kalmış. Şu point alalım. Neyse zaten öldürmüştük diye aldım. Ha, şunlar da var ama neyse. Şimdi oh, yalnız bu madene bak, ben sana söylüyorum, bu madenden güzel bir şeyler çıkabilir. Ee, neyse. Kazak.
Tamam. Başka köylere falan bakalım. Yalnız benim evimde meşalem yok. Ama kömürümü da nezere alarak. Dur lan şurada bir ağaç keseyim bari. Dur şunu alayım. Tamam. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Ben niye öyle yaptım ki yalnız? Aha demir, vallahi demir. Ye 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 ye. Harika. Dur şuralara biraz. Aa. Ee, bu kadar mıymış? Ya. Neyse. Buna da şükür. Aa, yaxşı kömür çıxdı en azından. E, madem ee, bir şey çıkmadı ver o zaman. Allah Allah. Yalnız abo gece de olmuş. Hemen eve gitmem lazım da şuradan. Neyse hadi tez tez tez. Wow. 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 Neyse. En azından bir tane zirehimiz var. La la la. He, bunu oraya getireyim. <laughs> Gel şuralarda artık bir şey koymak istiyorum artık, dur. Dur lan, bende sekiz tane meşalem var. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Şuralar kalsın mı? Eh, tamam güzel şimdilik. Ee, tamam yatak. Of. Aha. Ha, bak şuraya bak. Burada da yazıyor. Position. Neyse. Ee, ne yapak, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Sağ ol. He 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 yanıma geldi, yanıma geldi. <laughs> Ee, dur.
Basamak yapacaktık. Daha doğrusu ben yapacaktım da neyse. O yirmi beş kömür tamam. Ee, neyle değiştirsem acaba? Ee, bir tane mi geldi? Lan niye bir tane geliyor? Hep şöyle yapalım ben. Ne daha lazım? Gel la. Oha ya. Gel Allah Allah ya. Dans zamanı beyler. Tap tara tap top tap top tap tara top tap tap top tap tara top tap top top. Neyse. Ee, şunlar boş Allah bırak. Hmm, bunu at, buna. Aa, qabaqlarda bir tek lazım, bir daha tamam. Şuna, şuna, şu, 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 şuna, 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 şunu, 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 şunu. Aa, okumuz olmuş. Güzel. Yayımız da var aslında ama yayımız bitmiş iyice. Bitmiş hocam ya. Olmuşum sana ya. Şunu da at. Şunu at, sakın o kalmasın. Ee, şimdilik böyle iyi. Ee, ne yapalım? Şu şunları öldürelim bari, boşalamayak. Hazır. Maden elədik, maden. Ula ula. Bir koydum öldüler. Şurada bir maden mi var? Abi yalnız evde bazı bayağı uzaklaşıyorum ama neyse. Aha. Aa, bir abi vallahi buldum ama ev şurada. Aslında şuna bakarak yolumu bulabilirim. Ha bak. İyi fikir, dur. Bəli, bu barədə heç nə danışmaq istəmirəm. Ee, aha cadı. Cadı gel lan buraya. Sen kimsin? Ula. Dur lan şunu ben altından şöyle. Lan neyse ya, şunu boş ver gitsin ya. Yazıktır zaten. Neyse. Bir de şu taraflara gidip bakayım. Da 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 da. Abi bu şeyde burada da bir şey olacak hani ha. Eee şaka maka. Biraz oradan da uzak. Aha. Aha bittin sen. Vallahi bittin. Geri zekalı. Sana kim diyordu lan evlenecek? Allah belanı versin, yavaşlık vermiş bana.
Ya abi bu ne biçim hız? Ee. Ne bileyim. Aa, koyun ölmüş lan. Koyun ölmüş lan bu. Neyse alalım. otuz yedi saniye daha izlemeliyim. Tattara. Aa, bir dakika olsun. Oha, altmış dört tane. Bu oyunda ne oldu be? O ben attım onu bunu buraya. Ay yeme. Ya boşu boşuna ne istedin sen bana? Murat. Hadi lan. Allah Allah, oyunun işine bak ya. Allah Allah. Ha, harika. He he, serseme bak. He he, kal orada. Ağrım başı olacaksın. He he. Gel la buraya. Gel la buraya. Sen de gel. Aa dur lan. Şu inerlerden zireh düzeltmiyorlar. Şimdi bitti lan. Koca. Hadi başka. Bakalım kaç tane olmuş. Ee, dört. Ne yok mu ya? Lazım olan da hiç olmurlar ha. Neyse şu ağacı da biz kesek. Yeah. Hoppa. Lan ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Aslında oyunda bir bu, bu eee, yani yaxşı bölüme geldik diye bilmem. Çünkü oyunda bu bütün yer tamam güzel. Hayvan zadı falan var ama ya çok su sahası var canım. Evet var. Ama neyse hadi şunları da alalım. Bir elma düşse ne olur yani? Bakalım hangisinin çapanı düşeceğim. Şayet Allah birinci oldu. Yok la bu. Aha elmayı ama bu da yirmi, helal olsun. Neyse çalışın. Ben şuraya gireyim içeri. Ya oyun da satıyor ha. Arada bir altmış dörtlük falan oluyor bana. Neyse şimdi. Ee, Allah Allah. Neyse şimdi oyunumun. Abi çaşkınlığa bak ya. Oyunumun. Şöyle. Lan yanlış koydum. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane ve şuraya da bir tane.
Evet, harika bir bölüm oldu arkadaşlar bu. Dediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, gelecek bölümlerde çok daha iyi şey yapacağız da. Ee, biraz oyalanalım isterseniz. Şuna bir dakika lan, dur bakalım bize kaç var. Var yok mu hiç? Ha, bir tane varmış. beş ama beş tane kas yapılır sadece. Hmm. Allah, öldüm ki la ben. Neyse. Bir bunu yapabiliriz, bir bunu yapabiliriz. Ben bunu yapacağım. Neyse şunu at gitsin. Aa, redstone bulmuşuz lan. Ne zaman bulduk? Abi, redstone'u biz ne zaman bulduk lan? Allah Allah. Kazımıza bulduk olur. Neyse. Şimdi. Ee, elimize şunu alalım ve yiyelim hadi. Bakalım, evet ciddi. Hiç olmazsa biz yüreğimiz oldu. Valla valla. Aa, ya hemen düşmüş yine. Elma elma masmavi. Dur lan, şunları al şunları. Şunu da ek. Yalnız ağaç milletimiz olacak. Ne diyorsun elma? Allah. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Neyse de arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Like atmayı unut. Neyse arkadaşlar, ben böyle konuşuyorum ama like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ee, gelecek bölümlerde de e, bazı işler görebiliriz. Ee, yani bazı işler değil mi? Siz anlarsınız. Anlarsınca. <laughs> Şimdi işte like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Ee, video izleyenin günü umarım iyi geçer. İşte böyle iyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.